Gençlerin dostu Başkan Fırat Görgel öncülüğünde gençlerin hayatını kolaylaştıracak birçok projeyi hayata geçiren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, üniversite adaylarını tercih döneminde de yalnız bırakmıyor. Bu kapsamda İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İŞKUR destekleriyle Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi, 12 Şubat Rehberlik ve Araştırma Merkezi, Dulkadiroğlu Rehberlik ve Araştırma Merkezi ve Piazza AVM'de YKS tercih danışmanlık noktaları oluşturuldu. 4 farklı noktada oluşturulan merkezlerde alanında uzman eğitmenler tarafından üniversite adaylarına ücretsiz tercih danışmanlık hizmeti veriliyor.
Dulkadiroğlu Rehberlik Araştırma Merkezi Rehberlik Hizmetleri Bölüm Başkanı Kübra Çetin ben. Biz Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim ve Dulkadiroğlu Rehberlik Araştırma Merkezi İşbirliği'nde 25 Temmuz 2 Ağustos arasında sabah 10, akşam 18 aralığında buradayız. Tercih danışmanlığında yardımcı olmaya çalışıyoruz burada öğrencilerimize. Ücret almıyoruz, ücretsiz herhangi bir, zaten devlete bağlı bir kurumuz. Burada sadece tercih danışmanlığı yapıyoruz. Piazza AVM'de birinci zemin kattayız. Necip Fazıl'da da var, iki ayrı noktada ve aynı zamanda rehberlik araştırma merkezlerimizde de tercih danışmanlığımız devam ediyor. Dulkadiroğlu Rehberlik Araştırma Merkezi'nde, 12 Şubat Rehberlik Araştırma Merkezi'nde de tercih danışmanlığında görevli arkadaşlarımız var.
Üniversite adayları tercih danışmanlık hizmetinden duyduğu memnuniyeti belirterek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Ben Ebrar Rümeysa. Sınava girdim. Yani sonuçlarım yığılma olduğundan dolayı çok da istediğim gibi değildi tabii ki de. Yani öğretmenlik istiyordum. Bakalım yine oraya doğru ilerlemeyi düşünüyorum. Memnun kaldım. Çok güzel yardımcı oldular. Bölümleri çok güzel açıkladılar, çok güzel tanıttılar. Avantajlarını, eksilerini söylediler. Yani gidebileceğim yerleri söylediler. Ya iş imkanlarını söylediler. Çok güzel yardımcı oldular. Yine tabii ki de yani bir yerden destek almayacağım. Yine birkaç yere daha danışmak istiyorum. Teşekkür ederiz emeği geçenlere.
Ücretsiz tercih danışmanlık hizmeti 2 Ağustos Cuma gününe kadar devam edecek.